Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf konusu olan üçgende alan ve paralel kenarda alan konusunu sizlerle birlikte işleyeceğiz. Ee, videoda alan konusunu görüp, alan başlığını görüp hemen gelen e, liseliler olabilir. Şimdiden uyarıyorum. Ee, alan konusunu evet işliyoruz ama bu video daha çok ortaokul seviyesinde olduğu için, yani aranızda işte hocam ben liseliyim ama hani alanı hiç görmedim, alanı bilmiyorum diyenler varsa izlese sıkıntı yok. Hatta diğerleri de izlese hiçbir sıkıntı yok, pekiştirme. Ama dediğim gibi e, çok e, üst düzey anlatılmadı bu videoda. Ortaokul seviyesinde anlatıldı. E, ortaokul öğrencilerime gelecek olursak, e, şimdi şöyle, alan konusu önemli. Özellikle üçgende alan bizim için çok önemli. Niye? E, L G S bittikten sonra liseye geçtiğinizde geometri kısmında üçgende alan, geometride alanın bel kemiği diyebiliriz. Yani küçük yaşta, şimdi bu yaşta oturup e, alanı bitirmek sizin için daha fazla avantaj olacak. Hatta e, özellikle hani matematik bölümü okuyacağım diyorsanız, şimdi öyle bir hayaliniz varsa bu videoyu iki kat daha dikkatli dinleyin. Çünkü dediğim gibi özellikle üçgende alan çok önemli bir konu. Evet, fazla lafı uzatmadan hocam çok konuştun dediğinizi duyar gibiyim. Hadi hemen e, üçgende alana geçelim, bir başlayalım. Şimdi üçgende alan dedik. Üçgende alan ne demek? Ben tanım olarak şunu kullanıyorum. Diyorum ki bir taban ve o tabana inen yükseklik çarpı bunların çarpımı bölü iki. Yani hocam meali ne? Onu söyle bize demek istiyorsunuz. O da şu. Şimdi tabanım ne? B C tabanım değil mi? O zaman ben B C'yi bir yazayım. B C çarpı. O tabana inen yükseklik A H, A H bölü iki. Bu benim için bu üçgenin alanı oluyor. Hocam peki bu bölü iki nereden geliyor diye sorarsanız o da şuradan geliyor. Kalemi hemen değiştireyim. Şöyle siyah alayım. Gelmedi. Heh, siyah. Siyah aldım. Diyorum ki bu üçgenlerin başından tut yukarıya kadar çıkar. Yani şuradan uzat. Şunu da uzat. Çok belki düzgün çizmemiş olabilirim. Şöyle birleştirdim. Bak fark ederseniz, daha doğrusu hani biraz belirtmem lazım. Burada bir kare elde ediyorum ben aslında. Bir dikdörtgen de olabilir. Hani üçgenden üçgene değişebilir. Bir şekil elde etmeye çalışıyorum. Bu şekli elde ettiğimde şunu söylüyorum. Diyorum ki ben buradaki üçgenim bu bir kare. Buradaki üçgenim tüm karenin alanının yarısıdır. Örneğin burası B C'ydi değil mi? O zaman buranın uzunluğu da mesela ne diyelim? X diyelim değerli öğrenciler. Buraya da X diyelim değil mi? Bu bir kare olduğu için burası da X olur aslında. E burası X ise burası da X olur. Hatta bakın dediğim gibi kare olmasa bile dikdörtgen olsa burası Y olsa burası da Y olur değil mi? Şimdi tüm alan kaç? Ee, şeyimde, dikdörtgenimde veya karemde tüm alan kaç? X çarpı Y. Burada ne yapardı? Burada da yine x çarpı y olurdu değil mi? Ama bakın bu dikdörtgen olduğu için x çarpı y diyorum buna. Üçgene geçtiğimde ise bakın tamamı x çarpı y'ydi ya. Bunun tamamı ise x çarpı y bölü iki olacak. Niye? Çünkü bu, bu tüm şeklin yarısıdır. Onu nereden çıkartıyorum? Eğer kare olursa burası x bölü iki olur. X bölü iki olur. Hemen kalem değiştireyim. Burası da x bölü iki, burası da x bölü iki, burası y ise burası da y olur. Buradan e, üçgen alanını yaparak, buradan da üçgen alanını yaparak ispatını yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi öğrenmek istiyorsanız şu. İspatımız, hatta formülümüz şu. Tek bir formülümüz var. O da ne? Bir taban ve o tabana inen yüksekliğin çarpımı bölü iki. Örneğin diğerine geçelim. Şurada demiş ki A B C üçgeni verilmiş. Bu bir dik üçgen. Şimdi e, A B çarpı B C. Buradan nasıl yapacağız? Şunu diyorum. Ne demiştik? Bizim formülümüz neydi? Bir taban seçiyorum. B C tabanı ve o tabana inen yükseklik çarpılıp ikiye bölünüyordu. Çarpalım hocam o zaman. B pardon B C çarpı A B uzunluğu bölü iki. Peki şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hocam A B çarpı B C bölü iki yine aynısı oluyor mu? Evet, zaten çarpmada değişme özelliği vardı. Bunu biliyorduk. Ama kanıtlamasını istersek bakın böyle ters çevirelim. Kamerada gözüküyor mu? Evet. Heh. Şimdi tersten gidersek peki. Hocam yine bakıyorum bak. Burada A B kenarı, A B tabanı, A B tabanına ait bir yükseklik var yine. Çarptığımda yine aynı şey gelecek. Yani değişen hiçbir şey yok burada. Dedim ve diğerine geçtim. Şimdi burada bakıyorum ee, yüksekliğimi nereden bulacağım? Evet, dışarıda bir tane yüksekliğim var. Verilmiş bana. O zaman şunu söylüyorum. Benim zaten bir tabanım yok mu? Hocam tabanım var. O da ne? B C. Hemen yazdım. Çarpı. Hocam bu tabana ait yükseklik hemen inmemiş ki. Arkadaş direkt tabanın üstüne inecek diye bir şey yok ki. Bu bak tabanını dışarıdan kesmeye çalışmış. Yani yüksekliğim dışarıdan gelmiş. O yüzden A H bölü iki yaptım. Peki hocam bunun sebebi ne diye sorarsanız o da bunun geniş açı olmasından kaynaklanıyor. Geniş açı neydi? doksan dereceden büyük olan açılara biz geniş açı diyorduk. Bu dik açıydı. Bu dar açılı üçgen içindi. Evet. Tekrarımız bu kadardı. Ne dedik? Tekrar özetliyorum. Bakın bu cümleyi unutmuyorsunuz. Bir taban, o tabana inen yükseklik çarpımının ikiye bölünmesi. Üçgende alan buydu diyorum ve hemen geçiyorum. Bunu hop yana attım. Geldik. Basit bir soruyla başlayalım o zaman. Hocam demiş ki A H altı yazdım. Hocam B C'ye on iki demiş. B C'ye on iki demiş. O zaman alanım neydi? Bir taban çarpı o tabana inen yükseklik bölü iki. Hocam yetmiş iki bölü ikiden cevabım otuz altı olur der ve geçerim.
Bir sorumuz daha. Evet, burada bir tane dik üçgen vermişti. Az önceki soruda gösterdiğimiz gibi. Neredeydi? Hemen o soruyu getireyim. Hop, bayağı bir uçmuş. Geldi, evet. Şimdi burada ne göstermiştik? Bir dik üçgen göstermiştik değil mi? Bak bunu böyle gösterdiğinde sizde öyle mi gözüküyor? Evet. Bak böyle gösterdiğinde yine bir dik üçgen oluyor. Bu sefer bu dik üçgende şunu söylüyorum. Diyorum ki iki tane dik kenarın çarpımı ya da dediğimiz gibi diğer taktikten hop şöyle çevirdim. Hocam benim burada bir tane tabanım var. O tabana inen bir yükseklik var. Demek ki ben bunları çarpacağım. Bak öğrencilerde gördüğüm, genellikle gözlemlediğim bir yanılgı var. O da şunu yapıyor. Öğrenci düşünüyor, diyor ki ya onunla mı çarpıyordum? Hani alışmış ya, buradan bir tane dikmeye alışmış ya. Onun için diyor ki ben onla bir şeye çarpacağım ama hangisini? Öğrenciler şunu yapıyor. altı çarpı on bölü iki. Ne yaptı? altmış bölü ikiden otuz. Bravo, sazanlandınız. Yanlış. Ya da şunu yapıyor. seksen çarpı on bölü iki, seksen bölü ikiden o da kırk. Evet, bu da C şıkkı. Buna da yanıldınız. Gerçek öğrenciler, gerçek yani zekasını kullanan öğrenci şunu diyor. Hocam siz bana öğrettiniz. Ben bir tane taban buluyorum. O tabana inen yükseklikle çarpıp ikiye bölüyorum. Tabanım bu. Buna inen yükseklik sekiz. Yükseklik dediğimde aslında bakın şurayı kastediyorum ben. Biz hani burada artık vermemişiz ama soruda genellikle söyler, der ki şöyle gösterir. A B, A B diktir. Bu diktir anlamına gelir. Şöyle yazayım. Diktir. A B diktir A C diye şu şekilde soruda belirtir. Biz hani göstermedik burada ama bunu da görürseniz şaşırmayın. Yani bu bunu kastediyor aslında. Bunun dik olduğunu gösteriyor. Yani doksan derece olduğunu gösteriyor. Evet, nerede kaldık? Evet, doğru geldik. altı çarpı sekiz dedik değil mi? Gerçek öğrenciler şunu söyledi. Hocam bir taban, o tabana inen yükseklik, yüksekliğin çarpımı bölü iki. O zaman kırk sekiz bölü ikiden cevabım yirmi dört olur diyorum ve bunu da hızlı bir şekilde geçiyorum. Geldim. Evet, bir tane neydi bu benim için? Geniş açılı bir üçgendi. Nereden anlıyordum? Hocam bir tane tabanım var ama o tabana ait yükseklik dışarıda verilmiş. O zaman bu benim için neydi? Geniş açılı bir üçgendi. Nasıl buluyordum peki? Hocam tabanım verilmiş, yüksekliğim verilmiş. E çarpıp ikiye böleceğim. Çarpıyorum. on iki çarpı yedi bölü iki. on iki çarpı yedi seksen dört bölü iki. O da kırk iki yapar diyorum ve geçiyorum. Hemen kalem değiştirdim ve geldim. B C demiş ki sekiz yazdım. B C sekiz. Alanına kırk sekiz vermiş. Bu sefer A H istemiş. He. Ne yapıyorum? Tamam hocam, benim korkmama gerek yok. Ben zaten şunu biliyorum. Bir tabanım var ve o tabana inen bir yüksekliğim var. O zaman demek ki şu olacak. A H çarpı sekiz bölü iki alanıma eşit olacaktı. Alanım kaç? Evet, soruda vermiş. kırk sekiz eşittir kırk sekiz diyorum. O zaman A H eşittir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Ee, pardon, burada bir de sekiz vardı. Eşittir doksan altıya. O zaman her tarafı sekize böldüğümde her tarafı sekize bölüyorum. A H dedim. Yükseklik, yani şurası e, on iki gelir diyorum ve geçiyorum bunda. Geldik diğer bir soruya. Yine dik bir üçgen gelmiş. Hocam nereden biliyorum? Çünkü iki tane kenarın birleşimi bir dik noktada birleşmiş. Bu benim için neydi? Dik bir üçgendi. Evet, bir kenarını biliyorum. on iki olduğunu biliyorum. Hocam diğer kenarı, evet diğer kenarı bilmiyorum. Aa, ama ben burada alanı biliyorum. Alanım kırk sekiz. Hocam o zaman formülümü uygulayayım. Daha doğrusu formül dediğim şey aslında e, ıvırtıdan başka bir şey değil. Niye? Çünkü ben biliyorum, e, artık öğrendim. Bir taban ve o tabana e, inen yüksekliğin çarpımı bölü iki bana alanı veriyordu. O zaman diyorum ki tabanım on iki olsun. Çarpı yüksekliğim B C olsun. Bazen sorularda şunu da görebilirsiniz. İşte şuraya H yazar. E, H kaçtır diye sorarsa B C yerine sadece H yazacaksınız. Yani değişen bir şey yok. E, bölü ikisi bana kırk sekizi verecekti. Hadi bunu basit bir yoldan yapalım. Nasıl yapıyoruz? E, aman. Heh. on iki ile bunu sadeleştirdim. Burası bir, burası dört. B C içler dışlar yaptığımda kaç geldi? sekiz geldi. Hocam nasıl yaptın onu? Biz onu görmedik. Nasıl oldu o? Hadi gel görelim hep birlikte. Bölü iki eşittir kırk sekiz. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığında iki ile kırk sekizi çarparsın. Altında da gizli bir bir vardır bunun, değil mi? Çarpalım. doksan altı eşittir on iki çarpı B C oldu. Her tarafı sonra on ikiye böldüğünde B C kaç geldi? sekiz geldi. Değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Nasıl yaptım? Çarpım durumundaysa eğer, bakın çarpım durumundaysa vurguluyorum. Çünkü öğrencilerde şunu da gördüm. Öğretince şunu gördüm. on iki artı B C bölü iki demiş, eşittir kırk sekiz. Gitmiş on iki ile bunu sadeleştirmiş. Hayır, yanlış. Çarpım durumunda olursa sadeleşir bu. O yüzden bak burada çarpım durumu mu? Evet. O zaman bu on iki ile bu kırk sekiz sadeleşir. Her tarafı on ikiye böldüm. Burası bir, burası dört. Ee, B C eşit, B C bölü iki eşittir dört. İçler dışlar yaptım. B C eşittir sekiz geldi diyelim ve e, bu soruyu da geçelim. Geldim. Evet, evet, evet. Güzel bir soru mu? Güzel bir soru. Şimdi bana ne söylemiş? Demiş ki alan A B H, yani alan A B H. Bak burada karıştırmamak için ne yapıyorsun biliyor musun? Şunu vermiş ya. Gel şurada yuvarlak içine al. Yani bu ne oluyor biliyor musun? Şu şeklin, bak şu gösterdiğim şeklin alanının on altı olduğunu gösteriyor bana. Tamam, güzel. Bana ne söylemiş? Alan A H C'nin e, cevabı kaçtır demiş. E, bunu görmeyenler için bakın bu alan demek. Alan demek. Eğer ki Ç verse, şunun başında Ç verse, Ç A B H dese bu da ne olur? Burası da çevre demek. Çevre. Bu alan, bu çevre. Zaten baş harflerinden çıkartırsınız diye düşünüyorum.
Evet, bakıyorum video kaydında bir sorun var mı? Yok. Parlaklık nasıl? Parlaklık iyi herhalde. Evet, iyi herhalde. Neyse, devam. Geldim, ne dedi? Alanımı söylemişti bana. Tamam hocam, şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben şurayı bir kapatayım. Şurayı kapattım. Ne oldu? Şurada A H B üçgeni oluştu. Hatta ben onu şöyle bir dışarıya çekeyim. Şöyle bir tane dik üçgenim var elimde. O da nedir? A, H ve B üçgeni diyelim buna. Burayı dört vermiş, alanı on altı vermiş bana. Ben buradaki alanı nasıl bulurum? Hocam basit. Taban, o tabana inen yüksekliğin çarpımı bölü iki alanı veriyor. O zaman yapalım. Tabanım dört çarpı yüksekliğim A H bölü iki eşitmiş on altıya. O zaman sadeleştirdim. Burası bir, burası iki. iki tane A H eşitmiş on altıya. Her tarafı ikiye böldüm. A H benim için sekiz bulundu. Tamam. Hocam ben sekizi buldum. Peki ne yapıyorum? Geldim sekizi yerine yazdım. Devam ediyorum. Benden ne istemişti? Alan A H C. A H C. Yani şu taradığım alanı istemişti. Hocam artık basit, niye? Bu benim için bir dik üçgen oldu. O zaman altı çarpı sekiz bölü iki benim için alanı verir. kırk sekiz bölü iki o da eşittir yirmi dört derim ve hop bu soruyu da hızlı bir şekilde geçtim ve mükemmel, inanılmaz bir soruya geldim. Niye mükemmel, inanılmaz? Çünkü bakın birçok M E B kaynağında da gördüm. Birçok sınavda da gördüm. Öğrenci bu soruyu hem karıştırıyor hem de çözemiyor. Ve Milli Eğitim'de bu soruyu sormaya bayılıyor alanda. O yüzden geldim. Şunu diyorum. Diyorum ki soruyu bir okuyayım. A B'ye beş demiş. O zaman ben buraya bir beş yazdım. A C on iki demiş. Tamam. B C'ye on üç demiş. Güzel. A H'ı istemiş. Hmm. Hocam beş, on iki, on üç vermişsin ve buraya istiyorsun. Bakalım hadi. Ne yapmam lazım o zaman? Hocam şimdi düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Niye gelmiyor? Ben alanı öğrendim. Şimdi ben bu A H'ı nasıl bulacağım? Bak evladım, yavrum şunu yapıyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsan bir önce bir alanını al. Bu şeklin bir alanını al. beş çarpı on iki. Alanı nasıl bulurum? Bak şu ortadakini kapattım. Ne yaptı? Şöyle bir tane üçgen çıktı karşıma. Şöyle bir tane dik açılı üçgen. beş, on iki. Hocam bunu nasıl buluyordum? beş çarpı on iki bölü iki. O da eşittir e, otuz oldu. Tamam. Hocam alanımı otuz buldum. Da hocam benim A H'a gitmem nasıl olacak? Onu söyleyin bana dersen o da tabii ki cevap alandan diyeceğim ve seni soruyu düşündürmeye iteceğim. Şimdi sen bu soruyu bir düşün. Tamam. Bir düşün. Hatta videoyu durdur. Zaten umarım bu, bu ana kadar videodaki tüm soruları durdurup kendin çözmüşsündür. Ardından yanlışlarını doğrularını kontrol etmişsindir. Bak unutma. Elindeki kalem çalışmadan o beyne o bilgi girmez. O yüzden yapmamışsan bile videoyu başa sarıyorsun. Oturup baştan çözmeye çalışıyorsun.
Şimdi düşündün, tamam, durdurdun, geldin. O zaman devam edelim. Hocam bak alanı otuz buldum ben. Ben aynı zamanda şunu biliyorum hocam. Şu hiç olmazsa şuradan şöyle bir tane şekil öğrenmiştim ben, değil mi? Geldim. Ne demiştim? Taban ve o tabanın ait yüksekliğin çarpımı bölü iki bana alanı veriyordu. O zaman ben alanı biliyorum. Yüksekliği bilmiyorum. O zaman alandan yüksekliğe geçeceğim. Yüksekliği bilseydim alana geçecektim. Alanı bildiğim için yüksekliğe geçiyorum. Evet. Ne yaptım? O zaman on üç çarpı, evet soruyu tam iyi ayarlayamamışız. Virgüllü gelecek. Neyse tamam, önemli değil. A H bölü iki ne eşitmiş? otuza eşitmiş değil mi? Tamam, içler dışlar yaptım. Hocam on üç tane A H eşitmiş altmışa. Her tarafı on üçe böldüm. Hocam o zaman A H benim için altmış bölü on üç olur diyorum ve yazıyorum. Geçiyorum. Anladınız değil mi? Bak değişen bir şey yok. Sadece alanı buldum. Şu noktalardan alanı buldum ve buradan alana yine gittim. Yani aslında ben alanı iki noktadan da bulabilirmişim. Ha, şunu diyenleriniz olabilir. Hocam ikiye bölmeme gerek yok. Ben hızlı bir şey gördüm. beş çarpı on iki eşittir on üç çarpı h. on üç çarpı A H da yapabilirim dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Niye? Çünkü e, her ikisinde de ikiye böldüğüm için burada ikiye bölmesem de bölsem de değişen hiçbir şey olmayacak diyelim ve altmış bölü on üç deyip geçelim. Herhalde üçgende alanda son sorumuz. Evet, üçgende alanda son sorumuz. Geldik. Ufak bir su molası. Geldim. Taralı bölgenin alanı kaçtır diye sormuş. Evet, güzel bir soru. Hocam şimdi şekle baktığımda ne görüyorum? Birincisi bir tane büyük bir üçgen gördüm ben. Ardından bir tane küçük bir üçgen gördüm. E tamam, ne duruyorsun o zaman artık? Yani daha yani soruyu çözmüşsün sen, bitmiş soru. Şunu yapıyorsun. Hocam ben eğer ki büyük üçgenden küçük üçgeni çıkartırsam buradaki taralı alanı bulurum. Rahat, o zaman yapayım. Bak burası da dik, burası da dik. Dikkat ediyorsun. Tamamı on beş. on beş çarpı tabanım yirmi bölü iki. Neydi? Tüm alanımdı değil mi? üç yüz bölü ikiden yüz elli tüm alanım geldi. Hocam ben küçük üçgeni de bulayım. Bak burası tüm diyelim. Burası küçük diyelim. Evet. Küçük üçgenim ne? altı çarpı sekiz bölü iki. Yani kırk sekiz bölü ikiden ne geldi? yirmi dört. O zaman ben tüm alandan küçük alanı çıkartırsam taralı alanı bulurum. Evet hocam, aynen öyle. yüz elli eksi yirmi dört eşittir yüz yirmi altı olur diyorum ve üçgende alanı bu şekilde bitirip hemen neye geçiyorum? Paralel kenarda alan.
Evet, üçgende alan bitti. Yorulduysan, yorulduğunu düşünüyorum. Ee, ne yapıyorsun? Bir git elini yüzünü bir yıka, bir su molası ver, bir şeyler yap ama sakın telefona dalma. Hemen bir iki dakikalık böyle çıtır bir mola ver, ardından hemen gel. Ben buradayım zaten. Paralel kenarda alanda hemen halledip videomuzu burada bitirelim. Evet hocam, şimdi paralel kenarda alan ne demek? Ben üçgende alanı öğrendim. Şimdi o zaman paralel kenara bir bakalım. Bana bir M S L U üç e, paralel kenarı vermiş. Ardından M'den inen yüksekliklerim var. Ş bir de N diye bir e, iki tane yüksekliğim varmış. Şimdi bunlar benim ne işime yarayacak? Önce ben bir formülü yazayım. Şimdi formülüm şu. Üçgendeki alan gibi. Bir tabanım var. O tabana inen yüksekliğin çarpımı. Bölü iki üçgendi o. Burada üçgen olmadığı için bölü iki yapmıyorum. Direkt tabanım U L tabanı çarpı M Ş yüksekliği. Bu benim için bir alandı. Fakat hocam bir tane daha var. O da ne? Hocam bakın burada da bir tane tabanım var. Evet. Ee, S, S dedik buna değil mi? Evet, S. S L çarpı neydi bunun yüksekliği? M N. Bu da benim için neydi? Paralel kenarın diğer bir alanıydı. Paralel kenarda bilmem gereken dipnotluk bir özelliğim var. Nedir bu? O da şu. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olur. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Bununla bu birbirine eşit diyoruz. Heh, yükseklik. Hocam yükseklik sadece buradan mı iner? Ben e, hani üçgende alanda bir tane daha biliyordum. Dışarıdan evet oğlum, çocuğum, kızım, evet. Burada da yine aynı şekilde dışarıdan yükseklik çizebilirsin. Çünkü bu yükseklik bu yüksekliğe eşit olduğundan devrik bir cümle kurdum. Evet, çünkü evet, evet devrik bir cümle. Bu yükseklik bu yüksekliğe eşit olduğundan değişen bir şey yok. Yine bu tabana ait yüksekliğim burası olabilir diyorum ve bunu da hatırlatıyoruz. Evet, sanırım paralel kenarda alanda hatırlatmam gereken bunlardı. Notlara bir bakalım. Evet, bunlardı. Geçelim şimdi sorularımıza. Ne yapıyorsun? Yine üçgende alan gibi durduruyorsun, çözüyorsun, devam ediyoruz. Doğrularımıza, yanlışlarımıza bakıyoruz. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Neydi hocam? Şunu biliyordum. Taban o tabana ait yüksekliğin çarpımı. Hocam tabanım yok. Var. Burası sekiz ise burası da sekizdi. Unutma. O zaman alanım sekiz çarpı dörtten otuz iki olur diyorum ve geçiyorum. Geldim. Demiş ki A F on iki. A F neresi? Burası. on iki. B C on. B C neresi? Heh, şuraya on demiş. D C on beş. Maşallah. D C de on beş demiş. A E istemiş. Yani burayı istemiş. Evet, bu da yine e, az önceki çözdüğümüz üçgen sorusuna benzer bir soru. Yine alandan faydalanıyoruz. Nasıl peki hocam? Şöyle. Şimdi ben bu tabanı biliyorum. Bu tabana ait yüksekliği de biliyorum. O zaman alanı bulabilirim değil mi? Alan eşittir on iki çarpı ondan ne olur? yüz yirmi olur. Sanki ışıkta bir sıkıntı mı var yoksa ben mi yanlış görüyorum? Bir ayarlamaya çalışayım.
Ha, yok tamam. Güzel. Bunu da alalım şuraya. Heh. Ne dedik? Hocam alan on iki çarpı on eşittir yüz yirmi. Peki ne işime yarıyor? Hocam ben bir de alanı şuradan da bulabilirim. Tabanım çarpı yüksekliğim. O zaman e, A E, A E çarpı on beş eşitmiş yüz, yüz seksen değil yüz yirmi. yüz yirmi eşitmiş. Ee, bizden ne istemiş zaten? A E istemişti. O zaman her tarafı on beşe böleyim. Her tarafı on beşe böldüm. A E benim için eşittir sekiz oluyor. Evet, seksen, yüz yirmi. Evet, sekiz oluyor. Benden ne istemiş zaten? A E istemişti. Gördünüz bak, alan yardımıyla verilmeyen bir kenarı daha iyi bir şekilde bulabiliyorum diyorum ve hop geçtim diğer bir soruya. Geldim. Evet, bugün bayağı güzel sorular hazırlamışız. Güzel. Alanına iki yüz söylemiş. Demiş ki bunun alanı kardeşim iki yüz. Benden çevresini istemiş. Oo, güzel. Şimdi hocam alanı nasıl biliyordum? Nasıl buluyordum daha doğrusu? Taban, bir taban veriliyordu. O tabana ait yükseklikte çarp diyordu. Şimdi tabanımı bilmiyorum. D C çarpı yüksekliğimi biliyorum ama on eşitmiş ne? iki yüze. O zaman D C buradan kaç gelir? Her tarafı ona böldüğümde yirmi gelir. Tamam, burayı buldum yirmi. Hocam burası, burayı bulduysan burayı da bulursun. Niye? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti kardeşim. O zaman burası yirmi ise burası da yirmi. Geldim buraya. Buradan da bir alan bulabilirim. Yani B C çarpı A F, o da sekiz eşitmiş ne? iki yüze. yirmi beş oluyor değil mi? Evet. O zaman her tarafı sekize böldüm. B C eşittir yirmi beş oldu. Hocam burası yirmi beş. E ben karşıyı da biliyorum. Niye? Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Ne istemişti? Çevre. Hepsinin toplamı. yirmi yirmi daha kırk. yirmi artı yirmi artı yirmi beş artı yirmi beş istemişti. Burası elli yaptı. Burası kırk yaptı. Topladım. Bu da eşittir doksan dedim ve geçtim diğer soruya. Evet. Yine bir alan sorusu diyeceğim. Zaten alan konusundayız hocam. Evet. Doğru. Alan altmış. Alanını altmış vermiş. Hocam şunu biliyorum. Burası on sa burası da ondur. Hocam burası on iki ise karşı kenarı da hop ne oldu? on iki oldu. O zaman hocam şunu diyebilir miyim? Alanı bulmam için on ile A E'yi çarpsam altmışı, altmışa ulaşırım. Yani alana ulaşırım. E, A'yı bilmiyorum. Bilmeme de gerek yok. Zaten burada bulacağım. A E çarpı on eşitmiş altmışa. O zaman her tarafı ona böldüğümde A E ne geldi? altı geldi. Buraya altı buldum. Hocam buradan da bir alan yapabilirim. Yapayım hemen. A F, A F çarpı on iki eşitmiş altmışa. Her tarafı on ikiye böldüm. A F eşittir beşe. Burası da beş. Ne istemişti? A F artı A E. Yani altı artı beşten cevabım on bir olur diyorum ve geçiyorum.
Kaç sorum kaldı? bir, iki, üç. Evet, son üç soru. Dayanın hadi. Hadi hadi hadi, bitmek üzere. Bitmek üzere, bitmek üzere. Şimdi burada da çevreye vermiş. Çevre kırk altı. Hocam şunu biliyorum. Burası on beş ise burası da on beş. Şimdi kırk altıdan ne çıkarttım? on beş artı on beş otuzu çıkarttım. Ne geldi? on altı. Hocam on altı ne yapacağım şimdi ben? kırk altı olmuş gibi. Heh, on altı. on altıyı ne yapacağım? Evladım zaten karşılıklı kenarların birbirine eşit olduğunu biliyordun değil mi? Bu on altı bu iki kenarın toplamıdır. Yani on altıyı ikiye bölersem sekiz buranındır. sekiz de buranındır. Artık alan benim için çok basit. Niye? Taban çarpı o tabana ait yükseklik. sekiz çarpı altı eşittir kırk sekiz derim ve hızlı bir şekilde geçelim. Çevreyi istemiş bizden. Ee, evet, burada yükseklik bu sefer bakın dışarıdan verilmiş. Buradan da verilseydi fark eden bir şey olmayacaktı. Ne istemiş bizden? Ha, çevre istemiş, tamam. Şimdi burası on sa burası da ondur değil mi? Eksik bir şey unutmuş muyuz soruda? Yok, unutmamışız. Evet. Şimdi alanı bulmam için ne yapıyorum? Taban o tabana ait yükseklik değil mi? O zaman on çarpı on iki eşittir yüz yirmi. Bu benim neyimdir? Alanımdır. Evet. Alan. Şimdi alanı diğer şekilde şuradan da bulabilirim. Hocam bir tabanım var. Bu tabana ait bir de yüksekliğim var. O zaman yüz yirmi eşittir. Ee, yüksekliğim sekiz çarpı tabanım A D diyorum. Her tarafı sekize böldüğümde A D benim için ne gelir? on beş gelir. Hocam burası on beş ise o zaman burası da on beş olur. Benden çevreyi istemişti. Yani, e, on beş artı on beş artı. Bak çevre dediğinde şuna takılma. Ee, şuranın çevresini istemiş. Yani kalkıp on ikiye ekleme sakın. on beş artı on beş artı on artı on. Yani şunun kenarlarının toplamı. O da eşittir. Burası otuz, burası yirmi. Topladım ikisini. Sonuç elli dedim ve geçtim. Son iki soru. Son iki soru. Dayan, dayan yiğidim, dayan aslanım, dayan kızım. Geldik. Çevreye otuz iki demiş. Şimdi hocam burayı on biliyorum, burayı da on biliyorum. O zaman ben otuz ikiden gidip yirmiyi çıkartırsam on ikiyi bulurum. Hocam bu on iki neydi? Hem bu hem bu kenarın toplamı. Karşılıklı kenarlar çünkü birbirine eşitti. ikiye bölüyorum o zaman. Burası altı ise burası da altı oldu. Alanıma elli dört demiş. Alanımı nasıl buluyordum? Taban o tabana ait yükseklik. Hocam bir tabanım burada var. O tabana ait yüksekliğim de burada var. O zaman altı çarpı h eşittir elli dört. O zaman h'ım kaç geldi? dokuz geldi. Zaten bizden istenen de h'tı. Ana bitti mi? Ne çabuk bitirdik ya. Acaba arada soru mu kaçtı? Son iki soru demiştim sanki. Arada soru mu kaçırdık? Bir dakika ben bir kontrol edeyim. Bir kontrol edeyim. Yoksa çok çabuk mu çözdük o soruları? Çok çabuk mu bitirdik o soruları?
Bakalım bakalım bakalım. Evet, herhalde hızlı bitirmişiz. Evet. Sorularımızı bitirmişiz herhalde. Evet. Sorularımız bu kadar. Bitirmişiz. Güzel, hızlıyız o zaman. Hızlıyız değil mi? Yani karıştırmadım ben. Evet. Alanı istemiş, bulduk. Bu soruyu da çözdük. Tamam. Evet değerli öğrenciler, altıncı sınıf konusu olan üçgende alan ve paralel kenarda alan konusunu bugün işledik. Sizlerle birlikte sorular çözdük. Hepsi emin olun birbirinden değerli, birbirinden kıymetli sorulardı. Umarım yararlı olmuştur. Ee, videoda herhangi bir sorun varsa kusurumuza bakmayın lütfen. Diyelim ve ne yapalım, kapatalım mı? Evet, kapatalım. Alan bu kadardı gençler. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, hiç kapatmak da istemiyorum ha. Neyse, hadi görüşürüz. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoya görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bay bay.